Şey usta bana yayında bayağı sallıyormuş. Gir baksana şunun yayında neler diyor.
Bakayım mı?
Burada bana çünkü çok yalan yanlış şeyler söylüyorlar. Gir bir bak onun yayınına moruk ya.
Bakayım kanka. Ama bir bağışlatayım mı? Kral burada haberin olsun diye. <laughs>
Bilmiyorum oğlum, sen bir bak. Yani bunların dedikleri şeyler var mı yok mu? Bak çünkü yanlış şeyler söyleyeceğim bilerek.
Ha, sen gaza geleceğim yani.
Gaza gelmeyeyim, şu boş şeyler bana şeyler söylüyorlar.
Anladım abi. Ben biliyorum, bizim çetede gelip Y B J kavga ediyor yazdı.
Bak ben sinirli bir adamım. Hayır ben sinirli bir adamım.
E kanka sen hiç gerilme. Abi Yunus yarar atar ortalığı şimdi, boşuna galyana getirmeyin.
Bir dakika dur, ben bir Yunus'u arayacağım, bekle.
Hayır çok uydurma şeyler yazanlar da.
Ben bir kontrol edeyim, tamam. Senin için yapabileceğim kontrol.
Yunus'u arıyorum arkadaşlar, bekle.
Normalde biliyorsun benim tek ustam sensin. <laughs>
Bekle.
Kaçtım ben, haber ederim.
Bak beni arıyor.
Kim?
Alo.
Yunus sen chatinden niye buraya adam yolluyorsun abicim?
Ben nerede chatimden adam yollamışım sana ya?
Yollamayacaksın oğlum. Buraya gelip küfür ediyorlar, adam olacaksınız hepiniz ha bak.
Ya nerede yolladık be?
Sinirlendirmeyin insanı lan.
Lan burada benim yayınımın tekrarını izlersin.
Lan buraya gelen giden küfür ediyor Yunus, adam olun bak ha. İnsanı sinir etmeyin.
Sen adam ol.
İnsanı sinir etmeyeceksin Yunus.
Adam ol lan. Can sıkma ha.
Tamam, ben seni arayacağım yayından sonra. Yayından sonra arayacağım seni, tamam.
Ben de seni arayacağım.
Tamam bekle.
Doğru konuş.
Ne diyor ya?
Adam yollama diyor buraya, küfür etme. Ben dedim ki buradan oraya gitmeyin, buradan buraya gelmeyin dedim lan.
Bundan sonra e, yayında küfür edenlerin herkese arkadaşlar mahkemeye vereceğim.
Bak bu adam can sıkıyor ha.
E, net söylüyorum. Ha, adam olacaksınız yani. Buraya adam yollayıp küfür ettirmiyorsun.
Ya bak vallahi billahi sinirim tepeme çıkıyor ya. Madem ya bak beyler. Size de dedim. Buradan oraya gitmeyin, oradan buraya gelmeyin. Bana laf burada iki saattir taşınıyor. Şunu dedi, bunu dedi diyor.
Evet, bize de çocuklar gelip abi Y B J şu diyorlar falan
Sinirim bozuldu ya.
Adam olsun yani herkes.
muhabbeti oldu.
Hayır ben böyle şeyleri sevmem abi. Bana diss atıp da gelip burada şekil şükül yapamaz.
O zaten yapamaz abi. Sen sakin ol, onu aldım.
Yayından sonra da konuşacağım onunla. Şunu al şuradan.
Sen sakin ol ya. Bir şey yok ya.
Ha bir de bana diyor, bana niye adam adam yolluyorsun diyor. Ben mi adam yolladım? Benim yayınımı izleyenler, ben adam yolladım mı?